Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Bayağıdır biriktirdiğim kutularla hemen bir az kupalarda beş yüz kupalar beş yüz pardon beş yüz kupalarda falan e, kutular var arkadaşlar. Onları açacağız. Hemen girelim. Evet. Şimdi ilk önce ben bir kutu şeyini açacağım. Yani kupa şeyini. Şimdi hemen bunu bula verelim. Hemen bulu da yükseltelim. Şimdi hemen bir savaş kutusu yapıştırdık ve bir şey çıkmadı. Hemen buradan Jessie'mizi de alalım. Azıcık sesi açalım. Evet. Şu böyle kalsın. Şunu şöyle yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Şimdi hemen ben buradan bir açmaya başlıyorum. seksen bir altın çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Sonra bir büyük kutu. Ve bir savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Sonra bir büyük kutu. Ve çıktı. Rosa çıktı. Evet, Rosa çıktı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Yine bir büyük kutu daha. Bir şey çıkmadı. Bu arada bu benim e, kanalımda ilk kutu açılımı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Şöyle elli altınımızı da alalım. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Büyük kutu ve bir şey çıktı mı? Yok. Şimdi hemen bir mega kutulardan başlayalım. Şöyle. Ve altı yazdı. Evet, kayıt da çekelim. Şöyle.
Evet. Şimdi hemen başlayalım açmaya. on Nita, Barley on bir, Jessie on dört, Colt yirmi, Rosa yüz on üç ve Penny. Evet, Penny çıktı. Sonra bu da son mega kutumuz. Hadi abi. Hadi be. Ah be, beş yazdı. O çıktı. Daryl çıktı. Abi Daryl çıktı. beş yazdı. Mega kutudan. Çok iyi. Çok iyi abi. Şöyle şunu yükseltelim. Çok iyi abi. beş yazdı. Penny çıktı abi. Çok şanslı. Şöyle beş seviye yapalım bunu da. Evet, bunu da Penny yapalım. Evet arkadaşlar, böyleydi videomuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.